Herkese merhaba, Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde neler varsa onunla hızlıca iyileşme yollarına bakıyoruz. Yani aktara gitmeden, bitki çayı siparişi vermeden, hali hazırda mutfakta duranlarla vücuda bakım zamanı. Hasta hissettiğinizde ilk aklınıza gelen şey yatak olabilir ama biz bugün size şifa deposu buzdolabı ve kileri tanıtacağız. Şaka bir yana, bilimsel destekli, pratik ve kolay uygulanabilir yöntemlerle karşınızdayız. Yine hep olduğu gibi herkesin anlayacağı dilde ne eksik ne fazla. Hazırsanız iyileşmenin ev haline geçiyoruz. Boğaz ağrısı ve öksürük. Boğaz yanıyor, konuşmak zor, yutkunmak eziyet. Eczaneye gitmeden önce bir mutfağa uğrayalım mı? Bal ve karabiber karışımı. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı bal, artı 1 tutam karabiber. Bal, antiseptik özellikleriyle boğazı yatıştırır. Karabiber ise doğal bir balgam söktürücüdür. Bu karışımı yavaşça yutun, boğazda bir film gibi koruma sağlar. Bilimsel not, balın boğaz üzerindeki etkileri 2012 tarihli bir araştırmayla kanıtlandı. Çocuklarda gece öksürüğünü azaltmada etkili olduğu gösterildi. Limonlu ılık su gargarası. Malzemeler: yarım limonun suyu, artı 1 su bardağı ılık su ve 1 tutam tuz. Bu karışım virüslerin ağız içindeki yaşam alanını bozar. Günde 3 defa gargara yapın. Tuz ve limon birlikte doğal antiseptik etki yaratır. Burun tıkanıklığı, doğal buhar tedavisi. Nefes alamamak ne kadar kötü bir his değil mi? Ama çözümü yine tencerede kaynıyor. Nane ve kekikli buhar banyosu. Malzemeler: 2 bardak su, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı kekik. Suyu kaynatın, karışımı içine atın. Başınıza bir havlu alın ve buharı soluyun. 10 dakika bile mucizeler yaratır. Nane mentol içerir, bu da burun yollarını açar. Kekik ise antimikrobiyal etkisiyle öne çıkar. Soğanı ortadan kesip yatağın başucuna koymak. Kulağa garip gelebilir ama denemeye değer. Soğanın uçucu bileşenleri solunum yollarını açmaya yardımcı olabilir. İnternette sayısız kullanıcı deneyimi var. Bilimsel kanıt sınırlı ancak zararsız bir yöntem olduğu için denemekte fayda var. Bağışıklık sistemini güçlendirmek. Hasta olmayayım da ben önlemimi alayım diyenler için gelsin. Bağışıklık ordumuzu nasıl zırhlarız? Sarımsak bombası. Malzemeler: 1 diş çiğ sarımsak, artı 1 tatlı kaşığı zeytinyağı. Sarımsak doğal antibiyotik etkisiyle ünlü. Çiğ tüketildiğinde allisin adlı madde ortaya çıkıyor. Allisin virüs ve bakterilere karşı güçlü bir savunmadır. Zeytinyağı mideyi korur ve emilimi kolaylaştırır. Günde bir defa tüketebilirsiniz. Renkli sebze karışımı. Evde havuç, kırmızı biber, ıspanak varsa bağışıklık desteklemeniz için gereken vitamin deposu sizde. C vitamini, A vitamini, beta karoten hepsi bu sebzelerde var. Salata ya da çorba şeklinde günlük tüketime eklenmeli. Zerdeçallı süt, alt süt.
Malzemeler: 1 bardak süt, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 tutam karabiber. Zerdeçal iltihap giderici bir baharattır. Karabiberle birleştiğinde etkisi 20 kat artar. Sütle birlikte alınması emilimi artırır. Araştırmalar, düzenli zerdeçal tüketiminin bağışıklık hücrelerini güçlendirdiğini gösteriyor. Vücut ağrıları ve yorgunluk. Hastalık bir geçti mi, sonrası da bitmiyor. Bir yorgunluk, bir halsizlik. İşte buna birebir gelen ev çözümleri. Elma sirkesiyle ayak banyosu. Malzemeler: 1 litre ılık su ve yarım çay bardağı elma sirkesi. Ayaklarınızı 20 dakika bu karışımda bekletin. Sirke, toksin atılımını kolaylaştırır ve rahatlama sağlar. Aynı zamanda kas gevşetici etkisi bulunur. Muz ve yoğurt karışımı. Muzdaki potasyum, yoğurttaki probiyotiklerle birleştiğinde hem enerji verir hem sindirimi rahatlatır. Yorgunluk çoğu zaman mineral eksikliğinden kaynaklanır. Bu karışım bu boşluğu doldurur. Zeytinyağlı nane yağı masajı. Malzemeler: 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 5 damla nane yağı. Boyun, şakak ve ense bölgesine masajla uygulanabilir. Kan dolaşımını artırır ve baş ağrısını hafifletir. Bilimsel not, 2016'da yapılan bir çalışmada nane yağının migren ataklarını azaltabildiği gözlemlenmiştir. Mide sorunlarına evde çare. Hastalıklar bazen mideyi de vurur. Hazımsızlık, gaz, bulantı. Evde doğal rahatlama nasıl olur? Rezene tohumu çayı. Malzemeler: 1 çay kaşığı rezene tohumu ve 1 bardak sıcak su. 10 dakika demlenmesi yeterlidir. Gaz giderici etkisi vardır. Aynı zamanda mide kaslarını gevşetir. Tost ekmeği ve muz. Mide bulantısına iyi gelen brat diyeti. Yani muz, pirinç, elma püresi, tost ekmeği. Evde muz ve biraz ekmek varsa mideyi yatıştırmak için birebir. Zencefilli limonlu karışım. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı rendelenmiş taze zencefil, 1 çay kaşığı limon suyu. Karışımı sade olarak tüketin veya çaya ekleyin. Zencefil, mide bulantısına karşı en etkili doğal çözümlerden biri. Bilimsel kanıt, 2020'de yapılan bir derleme, zencefilin mide bulantısını hafiflettiğini net şekilde ortaya koydu. Hafif ateş, doğal yollarla düşürmek. Ateş vücudun mikroplarla savaştığını gösterir ama fazla yükselirse düşürmek gerekir. Sirke kompresi. Malzemeler: 1 çay bardağı elma sirkesi ve 1 bardak su. Temiz bir bezi bu karışıma batırıp alna, kollara, bileklere koyun. Vücut ısısını dengeler, ferahlık verir. Nane ve papatya çayı. Bu bitkiler terlemeyi artırır, ateşin düşmesine yardımcı olur. Aynı zamanda rahatlatıcı etkisiyle uyumayı kolaylaştırır.
Dinlenme ve bol su. En güçlü tedavi bazen sadece su ve uykudur. Vücut savaşırken dinlenmeye ihtiyaç duyar. Evde yapılan doğal çözümler kadar uyku ve sıvı desteği de çok kıymetlidir. İşte bu kadar. Evde dolapta duranlarla şifalı, bilimsel, etkili doğal çözümler elimizin altında. Eczane uzaksa ev ilaç gibi. Ama önemli bir not, bu tarifler ciddi hastalıkların yerini tutmaz. Sadece destekleyici olur. Yüksek ateş, nefes darlığı, ciddi ağrılar varsa mutlaka doktorunuza başvurun. Siz bu yöntemlerden hangilerini denediniz? Yorumlarda paylaşın, hep birlikte öğrenelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.